Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Dairedeyiz. Şimdi dairemiz çok büyük bir daire. Salonumuz 90 metre. Bakın bu salondur, 90 metre. Şimdi böyle uzunlaması 12 metredir. Böyle uzunlaması 12 metredir. Parkeyi böyle dikine yapmayacağız. Bu tarafa doğru yapacağız. Parkemiz de Alman parkesidir. Coronatex. 10 santimlik parke, ahşap 10 santimlik parke. Onu döşeyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Böyle manzaramız var. Denize sıfır. Gerçekten güzel bir manzara. Burası koridordur. Burası balkondur. Koridor nereden çıktı? Balkondur. Bu şekilde. Salondur. Burası koridorumuz yapılacak. Bu şekilde. Burası yatak odasıdır. Burada yapılacak. İşte malzememiz var. Göreceğiz hep beraber nasıl yapılışını. Parkemiz de budur.
Hadi günler abi.
Parkemiz budur. 10 santimdir. Rengi bu. Şimdi parkeyi böyle döşeyeceğiz. Çünkü bu tarafına söylediğim gibi uzun olduğu için mecbur böyle döşememiz lazım. Döşeyelim, hep beraber görelim. Temizliğimizi yaptık. Şimdi kapronumuzu sereceğiz. Döşediğimizde yine beraber olacağız. Arkadaşlar parkeye döşedik, döşemeye başladık. Açıkçası o kadar malzeme vardı. Video çekemedik. Çok yorulduk. Şimdi bu parke contalı parkedir. Yani kafa üstten girmedir. Aynı normal döşediğimiz parke gibi değil. Ben şimdi size göstereyim nasıl döşeneceğini. Arkadaşımız video çeksin, ben size göstereyim.
Bakın arkadaşlar, normal parkede önce kafayı takıyoruz. Normal parkede önce kafayı takıyoruz, sonra kenarı takıyoruz. Ama bu öyle değil. Bu contalı parkedir. Bunu kenardan takıyorsun. Çok basit. Kenardan takıyorsun. Darbeyle gidiyor. Yani herhangi çekişte bir şeye lazım değil. Bakın. Bu şekilde. Elle döşeniyor. Bakın normal parkede önce böyle kafayı takıyoruz. Kafayı takıyoruz, sonra yanı. Bak kafa girmez. Çünkü kafa yok. Baksanız erkek tarafı yok. Contalıdır. Yani bunun döşemesi çok basittir. Ama 10 santim olduğu için zaman alıyor. Yani bu kadar basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şey o kadar, salon o kadar büyük ki bunu böylesine döşedik. Uzunlamasına döşeseydik şişme yapardı. Mecbur böylesine döşedik ve çok da güzel oldu. Şimdi bu parkede paketi açtığında 3 renk, paketin içinde 3 renk var. Şimdi baksanız renkleri dağınık dağıtmışız. Renkleri dağıtmışız ve çok da güzel oluyor. Bu temizlense, silinse harika bir görüntü ortaya çıkacak.
Süpürgeliklerimiz de 8 santimdir. Bakın bu şekilde süpürgeliklerimiz 8 santimdir. Çok da güzel oluyor.
بله، ملاحظه که می‌فرمایین
Süpürgelikle beraber olacağız. Videoyu izlerken abone olup beğenmeyi unutmayın.
پارکت تموم شد، یه مترش مونده.
Şimdilik görüşmek üzere. Görüşürüz.
قرنیزاشو می‌زنیم.
Süpürgelikle beraber olacağız.
ببینین واحد تموم شد،
Arkadaşlar işimizi bitirdik. Yalnız koyu renk parkedir. Ne kadar süpürüyorsan da tozu yine üstünde duruyor.
وسایلش سر جاشون چیدیم، قرنیزاشو زدیم.
İyice temizlenmesi lazım.
ببینیم ملاحظه کنین پارکت اونقدر سوخته است که رنگش اونقدر سوخته است که خاک روش می‌شینه.
Bakın salonumuzdur. Bu şekilde.
موقع پاک کردن باید با جارو برگی تمیز کنین، خاکشو بکشین، بعد یه تی بکشین و تمام.
Bu da sahilimize sıfır.
اینم که ساحلمون،
Evet.
ببینین کامل تموم شد. اینم راهروش،
Burası da koridorumuz.
راهروش هم که زدیم
Bu şekilde ilerliyor.
و اینم یه طرفش.
Koridorumuz.
این بغل همون اتاقی که نشون دادم، اینجا گربه است، در رو نمی‌تونیم باز کنین، اونجا رو هم تمام کردیم.
Evet, burada bir mutfak var. Camlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
دوستان
Kendinize çok çok iyi bakın.
هر روز با یه ویدیو، با یه